Sadece ben aynı zamanda konservatuvar mezunuyum. üç yıl boyunca tiyatro, bale, tight, şan eğitimi aldım. Bale?
Balerin.
Balerin misin?
Evet.
Kaç yaşındasın?
On iki.
Ha, az önce Cem'in konuştuğu. E bırakırsın, on üçte bırakırsın, hiç güzel değil. Bırak. Ben de hiç olmuyor yani. Sende bir şey olmaz ama.
Sekiz sene oldu.
Ne?
Sekiz sene oldu.
Sen herhalde ananın karnından balerin olmak için şöyle fırladın herhalde lan. sekiz sene nasıl oluyor ya? Sen doğalı sekiz sene oldu. Kaç yaşında başladın?
Dört yaşında filan.
Oo, bayağı emektarsın sen ya. S S K'sı falan var mı? Nasıl iş?
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı.
Evet.
İyi, hayırlı olsun. İleride ne olmayı düşünüyorsun peki? Ne oluyor ileride? Avukat. Davada şöyle değil mi? Hakim Bey! Geçimsizlik var. Böyle oynuyor falan. Sakın ha. Avukatlık güzel meslek. Benim babam da savcılık emeklisidir. Bayağı dövüyorlar şeyde mesela. Cihaz almaya falan gittiğin zaman hacizle macizle kız anlamıyor ne anlatıyorum ya. <laughs> Hacizle dövüyorlar değil mi? Bakıyor böyle. Hacizle macizle ne anlatıyorum kıza. Güzel meslek ol. Komedyen olma yeter. Düşünüyor musun komedyenlik falan? <laughs> Niye böyle oldu? Çok zor meslek. Bilet alan var mı? Ben ilk çıktığım zaman on liraydı. Dedim ki iki sene sonra bu fiyata bulamazsınız dedim. Şu an bedava biletler İstanbul'da. Var mı bilet alan? Helal olsun be. Aa, kandırılmış insanlarla dolu. <laughs>